Gençlik Spor Kulübü HENTBOL takımı Alanya Açık Alan Yıldızlar Türkiye HENTBOL Şampiyonası'nda tüm rakiplerini mağlup ederek şampiyon oldu. Doğukent Ortaokulu öğrencilerinin oluşturduğu Gençlik Spor Kulübü Okul Sporları Türkiye Şampiyonluğu'nun ardından bir şampiyonluk da Antalya'da kazandı. Gençlik Spor Kulübü her yıl gerçekleşen Ramazan Demirci Açık Alan Türkiye HENTBOL Şampiyonası final karşılaşmasında Manisa rakibini on üç yedi mağlup ederek yenilgisiz Türkiye şampiyonu oldu. Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren yaptığı açıklamada takımı bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Engin Doğan hocamız Doğukent Ortaokulu Gençlik ve Spor Kulübü'nün pilot takımı. Çocuklarımız ağabeyleri ve ablaları gibi profesyonel liglere çıkmayı istiyor. Ayrıca bu çocuklarımız da spor akademisi için elde ettikleri puanlarla akademide artı olarak yansıyacak. Buradan bir kez daha HENTBOL takımımızı, kulüp yöneticilerimizi ve emeklerinden dolayı Engin Doğan hocamızı kutluyor, başarılarının devamını diliyorum ifadelerine yer verdi.